Küçük bir not. Değerli arkadaşlarım, milletimiz hatırlayacaktır. Bu kürsüde Atatürk Havalimanı pistlerinin kırılmasında tek bir mürekkep damlası olan herkes sorumludur dedi. Tek bir mürekkep damlası olan herkes sorumludur dedi. Yine aynı şekilde gayet net bir ifadeyle vazife namına mafya düzenine hizmet edenler artık sorumludur dedi. Yine devam ettim. Emri uyguladım diyerek kurtulamazsınız. Çünkü bu vatana ihanettir dedim. Bugün de onların arkasındayım. Şimdi kirlenmiş bürokratlara seslenmek istiyorum. Bu kirlenmiş bürokratlara seslenmek istiyorum. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun onlara son iyiliği olsun. Suça bulaşmış bürokrat. Beni iyi dinle kardeşim. Sen bunların suç çarkını döndürürken bunlar seni kendilerini kurtarma planlarının içine hiç dahil etmiyorlar. Kendilerini kurtarmak istiyorlar ama kurtarma planlarının içine seni bürokrat olarak asla dahil etmiyorlar. Evet, toplu bir kaçış planı yürürlükte. Toplu bir kaçış planı yürürlükte. Bu işlenen suçlardan sana rol biçtiler. Değişim geldiğinde halinin nice olacağını ise inan hiç umursamıyorlar. Bak, ben sana biraz detay vereyim ey sarı bürokrat. Kaçmanın hazırlıklarını hızlandırdılar. Erdoğan vakıf süsü verdiği Türkiye merkezli paralel yapılarla yurt dışına devasa paralar aktarıyor. Bir daha ifade edeyim. Erdoğan yurt dışına devasa paralar aktarıyor. Vakıf süsü veriyorlar bunlara. Bu yurt dışındaki yapıların başında da Erdoğan'ın aile bireyleri geliyor. Taşınan kara paralarla yurt dışında kurdukları bu paravan kurum üzerinden o yabancı ülkede oturma ve çalışma izni çıkartmak istiyorlar. Oturma ve çalışma izni çıkartmak istiyorlar. Bu paravan yapılar üzerinden. Bu birkaç yüz kişiyle sınırlı. İzin çıkarma peşindeler. Yani ey Pensilvanya diye bağıranlar şimdi kendi Pensilvanyalarını oluşturma telaşındalar. Şunu çok iyi bilmen gerekiyor. Suça bulaşmış bürokrat. Bu birkaç yüz kişilik kurtarma operasyonunda sen asla yoksun. O uçaklardan Yeri ayrılanlar arasında da sen olmayacaksın. O uçağın kapısı sana hiç açılmayacak. Ben en iyisi bu akşam saat 22'de bu skandalı açıklayayım. Sen de beni dinle. Amacım pisliğe bulaştırdıkları seni bu sarmaldan yol yakınken kurtarmaktır. Dedim ya, Kılıçdaroğlu'nun sana son iyiliği olsun. Senin üzerinden bitkisel hayata soktukları devleti yeniden canlandırmaktır. Ey devletin şerefli bürokratları! Bunlarla birlikte sizi de akşam saat 22'de bekliyorum. Sizlerin benim başımın üzerinde yeriniz var. Akşam 10'da bir kaçış planının anatomisini ifşa edeceğim. Milletimi de bekliyorum bu akşam. Onlar da Türkiye'de paralel öğrenci vakıflarının niçin kurulduğunu daha iyi öğrenecek ve anlayacaklar. Erdoğan, sakın reddetmeye kalkma. Bütün gerçekleri biliyoruz. Bütün belgeler elimizde. Akşam görüşürüz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Birleşimi kapatıyorum.